11. sınıf ileri matematik dersi konularına göz atalım. Birinci kısım bölüm mantık, önerme doğruluk değeri, denklik, bir önermenin değili. İkinci kısma bakalım. Bileşik önermeler ve elektrik devreleri. Üçüncü kısım kümelerde işlemler ile sembolik mantık arasındaki ilişki. 4. Koşullu önermeler, iki yönlü koşullu önermeler. 5. Niceleyiciler, 6. Açık önerme, 7. Tanım, aksiyom, teorem, ispat. Daha sonraki bölüm 2, bölünebilme ve modüler aritmetik kısmına geçiş yapıyoruz. Buradaki birinci kısım bölme algoritması, 2 asal sayı bölen sayısı, 3 bölünebilme kuralları, 4 EBOB Öklit algoritması, 5 modüler aritmetik, 6 modüler aritmetiğin özellikleri. Bölüm 1, bölüm 1'in kazanımlarına bakalım. Hangi kazanımlar varmış? Şimdi kazanım 1, 2, 3, 4, 5'te şunları kazanmamızı istiyor. Önermeyi, denk önermeleri, önermenin değilini ve önermenin doğruluk değerlerini kavrar demiş. Bunları kavramamızı istiyor. Kazanım 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ise bileşik önermeyi ve bağlacı veya bağlacı ya da bağlacılarını ve elektrik devrelerini kavrar. Bunları kavrayacaksınız. Kazanım 16, 17, 18'de ise kümelerde işlemler ile sembolik mantık arasındaki ilişkiyi kavrar. Kazanım 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28'de istenen şey bizden koşullu önermeyi, iki yönlü koşullu önermeyi, totolojiyi ve çelişkiyi kavrar demiş. Bunları kavramamızı istiyor. Kazanım 29, 30, 31, 32, 33, 34'te ise niceleyicileri kavrar demiş. Kazanım 35'te açık önermeyi kavrar. Kazanım 36'da 36, 37, 38, 39, 40'ta ispat yöntemlerini kavrar demiş. Giriş yapıyoruz. Önerme nedir? Önerme. Önerme doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere önerme deniyor. Önermeleri biz P, Q, R, S gibi küçük harflerle gösteririz. Soru, istek, hayret ve benzeri anlamlar içeren ifadeler önerme olmaz. Bir önerme doğru ise 1 veya D doğru demek. Yanlış ise 0 veya Y ile gösterilir. Bir önermenin bir P önermesinin doğruluk tablosu. P önermesi için doğruysa 1, yanlışsa 0 ya da doğru yanlış olarak P önermesi için doğruysa D, yanlışsa Y'yi kullanacağız.
İki tane önerme için doğruluk tablosu nasıl oluyor? P birinci önermemiz, Q ikinci önermemiz. Şimdi birler doğru, sıfırlar yanlış gösteriyor. İkisi de doğru olursa 1 1. P doğru 1, Q yanlış 0. P yanlış 0, Q doğru 1. P yanlış 0, Q de yanlış 0. Yani 1 1, 1 0, 0 1, 0 0 durumlarını alabilir. Doğruluk değerleri aynı olan önermeleri biz denk önerme diyoruz. Denkli ise P ile Q önermeleri denk ise 3 tane çizgiyle gösteriyoruz bunu. Bir P önermesinin değili P'nin üzerine çizgi tırnak işareti çekiyoruz ya da önüne bir tane S şeklinde sembol getiriyoruz. P önermesi doğruluk değeri 1 0, o zaman P'nin değili 0'a 1 olacak. 1'in değili 0, 0'ın değili 1. P'nin değilinin değili yine P olur. Yani 0'ın değili 1, 1'in değili 0. Dolayısıyla bu P'nin değilinin değili P yapar. Yani P ile P'nin değilinin değili eşit. Yani birbirine denk önermeler. Bu ikisi birbirine nedir? Denk. 1, 1, 0, 0 olduğu için. Aşağıdaki ifadelerin önerme olup olmadıklarına karar veriniz demiş. 1'e bakalım. Niğde Akdeniz bölgesindedir demiş. Niğde Akdeniz bölgesindedir. Önerme neydi? Doğru ya da yanlış bir hüküm bildirecekti. Akdeniz bölgesinde olsa da olmasa da nedir bu? Bir önerme olur. Yani önerme. Çünkü bir hüküm bildiriyor. 2'ye bakalım. Kök 2 bir gerçek sayıdır. Gerçek demek reel demek. Reel sayı, reel sayılar rasyonel sayılarla irrasyonel sayılardan oluşuyor. Dolayısıyla burada bir hüküm var. Hüküm olduğu için önerme. Doğru olup olmadığına bakmıyoruz. Sadece önerme mi değil mi ona bakıyoruz. 3'e bakalım. Sen mükemmel bir insansın. Bu tür cümleler, yani kesin hüküm bildirmeyen cümleler önerme olmuyor. Şimdi sen mükemmel bir insansın. Bu nedir? Önerme olmaz. Neden? Çünkü bir hüküm bildirmiyor. Yani bir kişinin karşı kişi hakkındaki bir düşüncesini belirtiyor. Önerme herkes için doğru ya da yanlış olmalı. Yani sen mükemmel insansın, herkes için mükemmel değil, benim için mükemmel olmayabilir. O zaman önerme değil. Önerme olması için herkes için ya doğru ya da yanlış olacak. Bugün hava yağmurlu. Yağmurlu ise herkes için yağmurludur. Yağmur var ise önerme bu.
3 çarpı 5 eşitmiş 3 artı 5'e. Bu da bir önerme ama yanlış bir önerme. Bize yanlışlığı sorulmamış. Sadece önerme mi değil mi o sorulmuş. O yüzden önerme diyoruz. 6'ya bakalım. A, B elemandır reel sayısı için A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B. Bu bir önerme. Aynı zamanda doğru önerme. Yani bir çarpmayı, toplamayı değişik şekilde yazmış. Matematiksel bir ifade. Dolayısıyla doğru önerme. Yanlış da olsa önermeydi. Fakat sadece önerme olup olmadığına bakıyoruz. Bir sonraki dersimize konu pekiştirme testini çözün diyor. Çözün, yapın. Bu tür emir ifade eden cümleler önerme olmuyor. Önerme değil. Çünkü herkes için doğru ya da yanlış bir hüküm bildirmesi lazım. 8'e bakın. Derslerine günü gününe çalışırsan başarılı olursun. Burada bir dilek istek var. Bu da önerme olmaz. Dilek istek cümleleri önerme değil. Bu kim? Soru cümleleri önerme değil. 10. sorumuza bakalım. İfadelerinden kaç tanesi önermedir demiş. Şimdi Ankara Türkiye'nin en büyük kentidir. En büyük kenti değil, en büyük kenti İstanbul ama önerme fakat yanlış bir önerme. Kaç tanesi önermedir demiş. Bizim için önerme olup olmaması önemli. Bir ifade bildirmesi. Bir önermedir. Karenin 5 kenarı var. Bu da bir önerme. Karenin 4 kenarı var. Yanlış bir önerme ama sonuçta önerme. Ne yapıyorsun? Soru cümlesi önerme olmuyor. Ne kadar güzel bir manzara. Beğeni ifadeleri önerme olmuyor. Kavunun tadı çok güzel. Bu da beğeni ifadesi. Bu da önerme olmuyor. Cevabımız 2. Çünkü kavunun tadını bir başkası sever, diğer bir başkası sevmeyebilir. Manzarayı bir başkası güzel bulur, diğeri güzel bulmayabilir. Herkes için aynı anlamı ifade etmeli. Ya doğru ya da yanlış olacak. 11. sorumuza bakalım. P önermesi 3 artı 7, 3 artı 4 eşittir 7 demiş. Bu bir hüküm bildiriyor. Çünkü sonucu vermiş. Bu bir önermedir. Doğru bir önerme. Bizim için önerme olup olmaması önemli. Q her x eleman R için demiş. X kare 9'a eşit. S 0 eşit 0'dan büyük. Bu da bir önerme hüküm bildirdiği için. R önermesi 7 eksi 5 sonucunu yazmamış. Ne olduğunu yazmamış. Yani karşılaştırma yapamıyoruz. Doğru mu yanlış mı diye hüküme varamadığımız için önerme olmuyor. S'de 16 faktöriyel ne eşit değil. Karşılaştırma yapacak bir şey vermediği için önerme olmuyor. Dolayısıyla burada iki tane önerme var. C. Cevabımız C.
12. sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir önerme belirtir demiş. A. Ali bugünkü yarışı kazanacak. Burada beklenti var. Beklentiler önerme olmaz. B. Sinemaya gidelim. İstek cümleleri önerme olmaz. C. 15 bir asal sayı önermedir. Çünkü 15 asal sayı değil fakat yanlış bir önerme. Sonuçta önerme yanlış bir önerme. Herkes için yanlış yani. D'ye bakalım. Otobur ile etobur arasındaki fark nedir? Soru cümleleri önerme olmuyor. E'de x eksi 2 eşittir 4 demiş. Bu da nedir? Bir önerme olmuyor. Çünkü x'in ne olacağı hakkında bir şey söylememiş. Karşılaştırma yapamıyoruz. Cevabımız C seçeneği olacak. 13. Aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri 1'dir demiş. 1'dir demesi doğru olması demek. Ay bir gezegendir demiş. Ay bir uydu, dünyanın uydusu yanlış. B. Karenin bütün iç açıları 90 derecedir. Doğru. Karede bütün açılar 90 derece. D. Herhangi bir tam sayının sıfırıncı kuvveti 1 yapar demiş. Burada herhangi bir sayı olduğu için 0 üzeri 0 1 yapmıyor. Bu nedir? Birden farklı. Dolayısıyla bir tanesi yanlış olduğu için belirsiz. Yani bu da ne olmuyor? Bir önerme olmuyor. C seçeneği bir önerme fakat doğru bir önerme değil yani. C seçeneği için söyledik bunu. D'ye bakalım, her gerçek sayının karekökü alınabilir demiş. Burada bir alınabilir ya da alınamaz diyeceğiz. Bir önerme fakat nasıl bir önerme? Doğru mu yanlış mı? Her gerçek sayının karekökü alınabilir mi? Mesela kök eksi 1'in karekökü alınabilir mi? Yani bu bir reel sayı mı? Bu bir reel sayı değil. Dolayısıyla ne olur? Bu da yanlış bir önerme. E'ye bakalım. Üçgenin alanı herhangi iki kenarın çarpımının yarısıdır demiş. Bu da yanlış bir önerme. Çünkü dik üçgenler için geçerli bu. O yüzden cevabımız B seçeneği. 14. sorumuz aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri sıfırdır demiş. Yani yanlış olacak. Önerme ne olacak? Yanlış. Bir hafta 7 gündür. Doğru. Doğruysa doğruluk değeri de bunun ne olacak? 1. Yılın 7. ayı Ağustos'tur demiş. Bu bir yanlış önerme. Yılın 7. ayı Ağustos değil. 7. ayı Temmuz'dur. Dolayısıyla bu nedir? Yanlıştır. C. En çift tam sayısı n'in karesi de çifttir. Bu da doğru bir önerme. Doğruluk değeri 1.
2 kök 3 büyüktür demiş kök 10. Bu da doğru bir önerme. 2 kök 3 kök 10'dan nedir? Büyüktür. Doğrudur. Neden? Çünkü 2 kök 3 değeri kök 12 yapar. 2 4 olarak geçer. 4 kere 3 12. Bu da 10'dan büyük. Kök 10'dan büyük. 10'dan küçük olan 4 tane asal sayı vardır demiş. 10'dan küçük olan 4 tane asal sayı kimdir bunlar? Var mı? 2 var. 3 var. 5 var. 7 var. Nedir o zaman bu önerme? O zaman doğru bir önerme. Doğruluk değeri de 1. Bizden ise yanlışı istiyordu. 0 olması lazımdı. B seçeneği.